Vatani görevini denizci olarak yapacak olan kardeşim, videoma hoş geldin. Bugün hem kendim bir denizci olarak giden bir abiniz kardeşiniz olarak ve TikTok ve Instagram'da biliyorsunuz yüzlerce celbi, yüzlerce asker gönderdiğim için hem onların deneyimleriyle bu videoyu çekiyorum hem kendi yaşanmışlıklarımla. Bu videoyu izledikten sonra alacağınız görevi aldıktan sonra ne yapacağınız nedir hepsini öğreteceğim. Tek istediğim sizden diğer videoları atlayıp izlediğiniz gibi bu videoyu atlamayın baba. Ben de atlıyorum videoları. Ama bu videoyu editlemeyeceğim için ve direkt konuya gireceğim için atlamadan izlerseniz bu videonun sonunda net bir şekilde her şeyi anlarsınız. Öncelikle alacağınız görevler belli. İstikam, ikmal, porsun, muhafız, yara savunma, güverte, polis, deniz polisi. Alacağınız görevler bunlar. Bunun dışında bir alacağınız görev var talim öğretmeni. O da ne anlama geliyor? Talim öğretmeni olduğunuz zaman kardeşlerim, aranızda izleyenler vardır talim öğretmeni olarak. 6 ayda gittiğiniz yerde İskenderun'da muhtemelen. İskenderun'da kalacaksınız. O zaman sizin görevleriniz değişecek. Direkt olarak sizi orada benimseyecekler. Orada onbaşı da çavuş da künye çıkaran asker de X-ray cihazına bakan da sizden olacak. Sizin durumunuz farklı. Ama önceki saydıklarım porsun, istikam, ikmal, yara savunma, güverte vesaire bunlar Acemi Birliği'nde yazdıysa önemsiz. Yani birliğe girerken yazacak görev önemsiz. Usta birliğine giderken sevkinizi yazdıklarındaki çıkan görev önemli. Size bir etiketlik verecekler. Yeşilse güvenlik hazır kıta, güvenlik taburusunuz, bot giyeceksiniz. Mavi ise üzerimdeki gibi mavi ise bir etiket soy isminiz veriliyor. Mavi ise de hizmet bölüğü. Ondan sonra ikmal, destek, ondan sonra ordonat, istikam, ikmal gibi hizmet birimleri. Yani yara savunma, bunlar mavi üniforma giydiği için kundura giyiyor. Bunu aldıysanız o şekilde yapacaksınız. Acemi Birliği sürecini geçirdiniz. Acemi Birliği'nde bu arada eğitimleriniz aynı. Yat, kal, sürün. Ondan sonra yanaşık düzen eğitimi. Nasılsa piyadede, havacıda nasıl eğitimler varsa sizlerde de klasik eğitim var. Yapacağınız görevler aynı bütün görevlerde. Usta birliğine geçerken aldınız. Ne yazıyor? Muhafız yazıyor, istikam yazıyor, ikmal yazıyor. Hepiniz için söylüyorum. Hepinizi konu almak babında, vakit almaması babında. Aldınız. Yara savunma, porsun, deniz polisi ne alırsanız alın. Usta birliğine geçtiniz baba. Orada komutan sizlerle tanışmak için tabura toplayacak. Topladıktan sonra göreviniz ne olursa olsun. Sadece şunlar hariç. Şoför, makam şoförü, ondan sonrası bu ikisini aldıysanız ya da kazancı kendi göreviniz oluyor ve yara savunma askeriyseniz bunlar kendi görevinizi direkt icra ediyorsunuz. Tabi bunun ekstrasında orada sıkıntı yaşarsanız veya yapamazsanız sizi başka bir birime sevk ederler. Yani sen ne yaptın? Ben kendimden baz alacağım. Ben muhafız olarak gittim. Gittim, ben muhafızlığı sevmedim. Gittiğim gibi ben nöbet tutmak istemiyordum. Gittim kendimi baktım lan etrafa ne yaparım? Şoförlük yapamam, SRC belgem yok. Araba motor ehliyeti var ama SRC yok. Taşınabilir hani yük belgesi, bilenler bilir. O yok. O yüzden ne yapabilirim? Onbaşı çavuş olmaz. Şafakları var. Sizin için de söylüyorum yol almanız için bu konuda. Sonra bir baktım yemekhane. Onda işi boktan, adam şafı 30 kalmış hala patates soyu yemek yapıyor.
Ya Rabbi ne yapayım? Büfeci. 20 tane astsubay var, kıdemli başçavuş. Onlara çay kahve yapıyor. Güzel iş. Ama çay kahve demlemeyi bilmiyorum. Çay yapmayı bilmiyorum. Sonra öğrenir miyim, öğrenemez miyim falan dedim. Lan dedim yapacak bir şey yok. Gündüz nöbeti tutmuyorsun. Gece nöbeti haftada 3 gün. Mis gibi. Sonra baba gittim, muhafız olarak gittiğim usta birliğinde büfeci oldum. Size de dediğim bu şekilde. Kazancı olarak gidersin, kazan yaparsın. Yapamazsın, komutana dersin, komutana müracaat edersin. Komutana, komutanım ben bu görevi yapamadım. Beni lütfen hani başka bir birime sevk edin. Ya seni oradaki birimler tabii ki çok çok değişebilir. Ben şu an bahsettiğim benim üzerimden örnek veriyorum size. Sizin durumunuz aynı da olabilir, farklı da olabilir. Ama bu konuyu anladığınızda olayı da anlamışsınızdır. Gittiniz, porsun oldunuz, istikam oldunuz. Bunlar bu şekilde. Ama gemide görev alacaksınız. Porsun olur, güverte olur, deniz polisi olur. Bunların görevi farklı. Bunlar gemide görevli. Veya ondan sonra lojistik askeri. Bunların görevleri farklı. Yani ama sizin asıl olacağınız olay nereye giderseniz gidin standart. Yani size çok maksimum bir şeyler yaptırmayacaklar. Kağıt kürek işlerini oradan oraya getir götür posta gibi düşünün. Veya ulaştırma subaylarının yanında siz onların yanında destekçi olarak gideceksiniz. Size maksimum yaptıracakları bunlar. Ne görev alırsanız alın. Zaten muhafız için hiç saymıyorum. Ya benim gibi görev alırsınız ya da görev alamazsanız da standart bir nöbet süreciniz olur. Nöbetinizi tutarsanız gündüz vakti şeye geçersiniz, er gazinosuna geçersiniz. Şafağınız azsa sürekli süpürge faraş, süpürge faraş yerleri temizle. Ondan sonrası zaten komutan ne iş verdiyse çim biçme olur. Yazın askere gidenler için söylüyorum. Bok gibi bir şey çim biçmek. Diyarbakırlı bir kardeşim var. Selam olsun bunu oradan. Berbat bir şey. Çocuk sabahtan akşama kadar çim biçiyordu. Bitmiyor. Mantıksızlık bitmiyor. 50 kişinin arasında bir tane çocuk seçtiler günah keçisi. O haftalarca o yaptı. Sonrasında işte aldığınız görevler bunlar. İkmal da olsa, istikam da olsa bu şekilde. İkmalin görevi depoda alacağı için görevleri o konuda olacak. Ama onda da alacağınız görev değişebilir. Nöbet tutan birlikler olur, olmayan birlikler olur, tutmayan birlikler olur. Biz karargaha bağlıydık. Bizim olduğumuz şekilde ordu donatmaydık biz. Meslekçi olanlar, ben soğutmacı olduğum için, babadan bildiğim için soğutmacı yazdırdım. Keşke yazdırmasaydım. Bütün redemelerin içine düştüm. Kendimle redem oldum, çaktırma. Gittim komutana. Komutan dedim ben ailemi özlüyorum. Bu arada size bir kulağa küpe olsun. Asla ailenizi özleseniz bile söylemeyin. Beni redemeye aldı. 2 yıllık üniversite mezunu. Gayet aklı başında biri olarak 2 ay redemede kaldım. Silahlı nöbet tutamadım. Öyle bir dramatik bir askerlik sürecim oldu. Sonra kardeşlerim, gemide görev aldıysanız gemideki şartlara uygun şekilde kalacaksınız. Gemi biraz daha kötü diğer şartlardan. Yağ, geminin içi yağ kokuyor, olayları bayağı farklı. Ama işin temelinde siz er olduğunuz için, çavuş da olsa, onbaşı da olsa sizin alacağınız maksimum görev Kağıt kürek işleri basit şekilde. Onu oraya götür, bunu buraya götür. Çay getir götür. Ondan sonra basit nöbetler tuttururlar. Yani orası çok, mesela Muğla Aksaz için konuşuyorum. Çok büyük bir yer. Balıkesir de öyle. Gölcük, İstanbul adalar da o şekilde. Önemli, çok önemli yerler olduğu için sizlere maksimum yaptıracaklar bunlar. Sizlere benden bir dost tavsiyesi, nasihatı. Kafanıza asla takmayın. Bak ben İstanbul Adalar'a giden arkadaşım var. Gölcük'e giden arkadaşım var. Muğla Aksaz'a kendim gittim. İzmir Foça'ya giden var. Mersin'e giden var. Bunların hepsinden duyduğum tek şey. Ortak askerlik bu mu? Askerlik bu mu? Değil. Askerlik değil. Niye? Beklentimiz yüksek tutuyoruz. Askere gideceğiz. Komando olacağız. Kim sıçtı buraya? Bu hesaba dönüyor işte. O yüzden kardeşlerim komando değilsiniz. Piyade değilsiniz. Denizcilik o yüzden biraz daha rahat. Tamam, bazı işler var kötü. Hazır kıta mesela. Bok gibi bir iş. <laughs> Ya gidenler için söylüyorum. Orada bir şeylere torpil yaptırmaya, kendinizi bir yere atmaya bakın. Orada ondan sonra gececi olmaya bakın. Veya bir nöbetten kaçmaya bakın. Ki yani orada rahat edin. Ki ben kaçmam, ben verilen görev yapacağım derseniz de baştan can üstüne kardeşlerim. Şafağınız bitene kadar 8 saatlik çok güzel nöbetler var. Premium nöbetler. Onları çok güzel bir şekilde tutabilirsiniz. Bizde 4 saatlik vardı. Hazır kıtalar daha uzun süre tutuyor. 2 saatlik nöbetler vardı. O gittiğiniz yerden yere göre değişiyor. Ama sizlere önereceğim en büyük tavsiye, güzel bir iş yapın. Yani muhafız olarak gittin. Aa ben niye muhafızım demeyeceksin. Ne diyeceksin? Lan ben muhafız olarak gittim de ne bok yiyeceğim. Muhafızlar ne yapıyor? İşsiz muhafızlar. Sabah nöbeti, gündüz nöbeti var, gece nöbeti var. Adam gündüz 4-8 tutuyor. Akşam 4-8 yolluyorlar adamı. Nöbetten çıkıp nöbete gidiyor. Ben ne yapabilirim? Bakarsın yemekhaneci, şoför, büfeci. O güzel lan. 8-9 tane komutan var. Çay götür götür yapıyor. Şafağı 20 kalmış. Haftada 2 tane gece nöbeti var sadece. Bütün gün çay getir götür yapıyor. Telefondan her gün video izliyor. Video indiriyor Netflix'ten. Ben öyleydim. Yani benim bir arkadaş öyleydi. Büfede internet çeken bir yer buluyordu. Netflix'ten filmini indiriyordu. Gece nöbeti varsa nöbette izliyordu. Gün nöbeti yoksa da dışarıda izliyordu. Ama askerlik böyle bir şey değil. Sizlere tabii ki bunları tasnif etmiyorum. Bunların hiçbiri doğru şeyler değil. Ama yani ne yazık ki şu anki durum bu şekilde. Kafanıza kesinlikle takmayın kardeşlerim. Takılacak hiçbir şey yok baba. Komutanlarınız, yani bizde bir sıkıntılı komutan vardı. Güvenlik taburundaydı o da. Kırık bir adam. O da efendi çok iyi bir insandı ama art niyetli olduğun zaman, böyle yalan söylediğin zaman adamın tepesini tası atıyordu. Gözümden gördüğüm, şahit olduğum bir olay var. Sakalının hafif yeşili çıkmış diye 6 gün askerliğini uzattı. Direkt. Direkt onu kesinlikle biliyorum yani. Çok yakın bir arkadaşımın arkadaşıydı o. Çok sıkıntılı bir durumda. Denizcilik bu şekilde kardeşlerim. Güvertede görev almanız, gemide görev almanızın anlamı bu şekilde anlattığım gibi. Muhafız, istihkam, ikmal, Yara savunma, bunları aldığınızda yapacağınız görevler bunlar. Onun dışında anlatmak, hani anlatmadığım başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Zannediyorsam yok. Görev almaya bakın. Muhafız da olsanız, istihkamda, ikmalde. Onbaşı çavuş olmanızı pek önermem. Askerlerden uğraşmak çok çok sıkıntılı adamlar. Ondan sonrası zaten şeye bakıyor. Ya en kral yazıcılık ya. Bence komutanların yanındasın. Komutanların himayesi altındasın. Nöbetin yok. Nöbetleri sen yazıyorsun zaten. Akılsız mısın, kendine nöbet yazacaksın. Durum bu şekilde kardeşlerim. Koğuş olarak kimi koğuşlar 50-60 kişilik, kimi koğuşlar 10 kişilik. Bizdeki koğuşlar yanlış hatırlamıyorsam 20 kişilikti. 10 ranzalıydı koğuşlar. Gayet güzeldi. Ben hep altta yattım. Ona dikkat edin. Gıcık çünkü üstte yatmak. Onun dışında kardeşlerim belli başlı sigara içme yerleri var. Ben mesela Muğla'ya gidenler elimden gelince bilgi vermeye çalışırım. Orayı çünkü A kapı, B kapı, C kapı, Mumbar ağzı. Elimden geldiğince birçok yeri gezmeye çalıştım. Liman kantinine gidip orada bisikletten liman kantinini geziyordum. Bizim abilerin, çalışan abilerin şeyleri vardı, bisikletleri vardı. Çok kral abilerdi. Onlara buradan selam video ulaşırsa. O şekilde denizcilik güzel. En kötü işi bile piyadeden birçok birimden daha güzel. O yüzden kafanıza kesinlikle takmayın kardeşlerim. Sizlere söyleyeceklerim bunlardı. Unuttuğum, eksik, gedik olan yerler varsa yorumlara yazın. Elimden geldiğince yanıtlayacağım olabilir. Elimden geldiğince derlemeye çalıştım. Videoyu yararlı bulduysanız, buraya kadar izlediyseniz bunu bana ekran fotoğrafı atarsanız çok mutlu olurum. Yararlı geldiyse de video, abone olursanız kanalıma çok sevinirim. İleride çok güzel hedeflerim var inşallah. Yorumlarda da belirtip videoda beğenirseniz beni var ya çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Elimden geldiği bilgi vermeye çalıştım. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini götürmüşümdür. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.